Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoda daha birlikteyiz. Bugün Hypixel'de Farm Hunt oynuyoruz. Arkadaşlar bu bir seri olacak. Seri derken e, Hypixel'deki bütün oyunları oynayacağız. Reklam videosu olmayacak arkadaşlar. Değişik bir YouTube kanalı olsun dedik. E, o yüzden bu kanalı açtık. Bir de yanımda küçük kardeşim Yusuf var bana eşlik etmesi için. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
E, arkadaşlar işte reklam videosu olmayacak. Yani Hypixel'imiz reklamcısı değiliz. Öylesine değişik bir YouTube kanalı olsun diye. Premium olmayan arkadaşlar e, üzülürse, yani bilmiyorlarsa, bilmek istiyorlarsa e, izlesinler diye böyle bir kanal açmaya karar verdik. O yüzden e, oynayacağız. Fakat sadece Hypixel değil, başka şeylere gireriz. Hypixel'deki oyunlar tabii ki de bitecek zamanla. Bizim oynamamız da bitecek. Sonra başka premium şeylere gidebiliriz. Şimdi evet yirmi dörtte yirmi dört. Arkadaşlar Farm Hunt'ta ben şimdi hemen e, animal olayım. E, hayvan falan oluyoruz arkadaşlar ya da hunter oluyoruz. Hunters'ta e, saklanan hayvanları bulmaya çalışıyoruz. E, bakın ben şimdi hayvanım mesela, fakat kendimi görüyorum şey yapınca. E, o yüzden şimdi mesela bu e, şey bu, şurada gösteriyor arkadaşlar ne olduğunuz. İnek olduğumu gösteriyor benim. E, Blaze'de sağ tıklayınca da at oldum şu an. At da inek birbirine bayağı benziyor. Yok lan çok benzemiyormuş. Daha demin de atmışım ben galiba. Her neyse arkadaşlar, ben şimdi tavuk olmaya çalışacağım. Yani tavuk var mı? Tavuk gel kanka. Ya sen ne şeymişsin? Tavuk ha. Tavuk tavuk tavuk. Çünkü arkadaşlar benim bizim tavukta, affedersiniz, karışmaya başladı. Başladı. Allah bismillah. Gördü beni. Gördü. Gördü vallahi de gördü, billahi de gördü. Kaç. Kaç. Onlar başlıyor arkadaşlar bir süre sonra. Hop. Burası değilmiş. Burası değilmiş. Hadi burası olsun. Burası da değil. Neresi lan orası? Ha, burası. Arkadaşlar buraya tavuk da girin. Buraya. A F K kalın. Ama böyle. Böyle. Shift, shift, A F K kalın. Bulmaları çok zor arkadaşlar. Fakat bulunca da kurtulma imkanınız yok. Şimdi o içeri girdi ya. O ata vurdu kaçtı. Çünkü sizi göremiyor arkadaşlar. Görmüyor. Böyle gelin. Geçin buraya. Bekleyin. O sırada da böyle isterseniz ok sıkın. Vallahi o farklı, o, o farklı, e, affedersiniz. Ama o okta beni fark ederler. Fark diyeceğimi V'ye koymayı unuttum. Beni fark edebilirler. Bunlar ne? Bunlar sizin kendi izinizi belirtmeniz için, yani adamlarla takılmanız için bir şey yani. Kullanmanızı tavsiye etmem. Ölebilirsiniz. Adamı göstereyim şöyle. Steve değil abi. Steve Johnson değil. Adam bildiğimiz adam. Neyse şimdi ben tavuğum. A- aksiyona mı girsem? Arkadaşlar son elli saniye aksiyona gireceğim. Adamlardan kaçmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar siz buraya hızlandırılmış veya hemen geçmiş izleyebilirsiniz. Yani ben yüzüncü saniyede gelmiş olabilir. E, o yüzden şey yapabiliriz. Büyük ihtimal hızlandırılmış izleyeceksiniz. Şimdi yani başladınız.
Ama ben direkt aksiyona gireyim ya. Video güzel çıksın. Direkt kaçmaya mı çalışsam?
Yok, bence yüz saniye kala kaça- kaçalım ya.
Şöyle bir adam var mı diye bakayım ben. Adam görünüyordu, adam yok. Şöyle bakayım. Evet, görüntü alıyor. Şöyle şöyle. Şu da insan arkadaşlar. Eşek değil ama. İnsan.
Bence yüz saniye kala yapalım ya da yüz elli saniye.
Şu ineklerin içine gireyim. Şu ineğin içine gireyim. Hop şöyle şunun içine gireyim. Ee, bir şeyin içine girince size vuramayabiliyorlar yani.
Ne vuruyorlar ama bize vuramıyor.
Aynen. Oh yeah. Direkt sana sıkarım. Şimdi şurada bizim de Allah inek olduk. İnek olduk, olamaz. Hayır. İnek olduk. Kesin fark edecekler. Hmm. Direkt aksiyona girdik. Direkt sahnesinde aksiyona girdik. Okum azalıyor. Okum dört oldu. Okum olamaz. Of. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi normalden fazla canımız var. Hemen kesmesinler diye.
Olamaz, kötü oldu ya inek.
İnek aynen, inek kötü oldu. Ben direkt şöyle yavaştan.
Oo.
Hadi. Sana sıkayım mı lan? Sıkayım mı lan sana? Beni kimse fark etme. Sıkıntı yok. Hayır, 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 hayır abi. Hayır.
Koşsana.
Koşuyorum.
Hemen içeri ahıra girmiş, içeri girmiş.
Şimdi onlara fake atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Ufak kasma olabilir. Onlar için özür dilerim. Ya bildiğiniz inek adamlardan kaçıyor. Kurban bayramında kaçıyoruz bildiğin. He. Ya abi yenseydim güzel olurdu. Şimdi direkt şuraya gireceğim.
Aa, adamlar geliyor.
Buraya girip şu domuza dönüşeceğim ve burada bekleyeceğim. Hayır, öldük, öldük, öldük.
Ya neyse halt.
Son yüz saniye. Arkadaşlar ölünce insan oluyoruz. Hadi bakalım. Neredesiniz beyler? Alayım kellenizi.
Bence o yerden hiç çıkmayacaktı.
Ya işte aksiyona girek dedik. Aksiyona girek derken yine verdik. Ee, biri parti isteği attı. Ama şimdi kabul etsem mi? Neyse sonra ederim.
Yok ya.
Dur hemen edeyim. edeyim. Bana ne ya? Daha demin bir şey olmuştu o yüzden.
Hayır, ben hiç kabul etmem.
Sen ölmüyorsun. Şu ahırda bir tane eşek vardı ya. O eşek acaba hala oralarda mı geziniyor? Sen, sen nasıl? Kaç tane? İki tane hayvan kalmış arkadaşlar. Oralarda çok fena saklanmıştır. Bence. Hop arkadaşlar şu yerde bırakıyor eşek.
Abi bir tane hayvan kaldı.
E o hadi kazanalım beyler. Hadi bakın videodayım. Aha. Sen değil misin? Sen bıraktın mı eşekliği? Şuraya bir tarayayım ya.
Siz siz ne yapıyorsunuz? Oha, ne yapıyorsunuz siz? Allah. Sapıklar. Şuradan sen.
Hemen bence biri de çıkın olup bizim saklandığımız yere saklanmış olabilir.
Bu saklanma yeri güzel saklanma yeri. Beni orada asla bulamazlardı da.
Aman bitti bitti kazandı alamazlar.
Hadi ya. Hayvanlar kazandı. Olamaz. Ya adam bir tane kalmış. Kim acaba? Şimdi yerinden çıkar style kazanma style yapar. Kimdi acaba? Merak ettim lan. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna da burada gelelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Dediğimiz gibi arkadaşlar seri olacak. Ee, yorumlardan şimdi ne çekelim onu bize söyleyin. İlk önce onu çekelim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.